Biberini attım.
Ne yapıyorsunuz?
Biberini at. Biberini attım şeyin.
Şu an bütün sinir krizi geçiriyorum yani bunun yüzünüzden.
Tamam, sakin olun ya.
Sizi polise şikayet edeceğim. Gidiyorum ben.
Siz var ya tek başına bir şeysiniz ha, böyle kadro yani.
Az önce söylediniz ya, bir daha tekrar edin, tekrar edin.
Size küçük düşürmeme gerek yok ki. Ahan işte zaten düşmüşsün. Yani.
Ay, bir de benim boy bana kısa dedi.
Arkadaşlar şimdi bir şaka izleyeceksiniz. Yani ben e, bu şakada koptum. Yani ben dedim herhalde başımıza iş aldık. Bildiğin iş aldık dedim. E, hatta şakanın sonunda şakazedeye e, el sallatmanı bile yaptıramadım. Ama yayınlaması için imza aldım. E, demem o ki benim bu sene başıma gelen en tuhaf şey. Hani böyle bazı bayanlar vardır ya böyle ay may böyle bir, bir pirey deve yaparlar ya. Bu devenin devesini yaptı. Yani hareketleri bir tuhaf, konuşma tarzı bir tuhaf. Ee, kendisi bir Azeri kardeşimiz ama yani çok farklı bir kişiliğe sahip. Ee, bunu yani şakaların başında böyle anons geçmedim normalde ama geçmek zorunda kaldım bu sefer. Çünkü hakikaten izleyin. Ne oluyor diyeceksiniz ya. Ya benim şaka yapmama gerek kalmadı. Otur izle abi. Otur izle. Benim fazla bana rol düşmedi. Hani onu kızdırayım, ne yapayım, bir şeyler yapayım. Hiç gerek kalmadı. Kendi başına zaten baştan aşağı oturun, bakın izleyin şakacı, şey şakayı ve şakası da e, olan bayan arkadaşı. Vallahi benim başıma ilk defa böyle bir hal geldi. Acayip bir normal bir karakter değil ya. Yani sor, sordum hani psikoloji sorunlarınız var mı diye. Yine bana şey yaptı, e, <laughs> ağır konuştu. Öğrenemedim ama Allah'tan imzasını aldık yayınlamak için. Buyurun izleyin, buyurun. Bakın kendiniz karar verin. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, buyurun alayım sizi. Şey, bunlar ıslak. Koltukların ıslak. Sizi şöyle alabilir miyim? Bunun üçünü yeni sildim, nemli ıslanırsınız. Evet. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. Ee, ben bir sucuklu yumurta rica edeyim lütfen.
Sucuklu yumurta.
Evet.
Resimlere bakıp da mı anladınız burada sucuklu yumurta olduğunu?
Evet. O yüzden
Ha, tamam. Tamam. Memleket neresi?
Azerbaycan.
Azeri misin?
Evet.
Ha.
Hı hı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Ekmek biraz daha koyayım mı?
Yok, bir şey olmaz.
Ha, yeterli mi yani? O yüzden söylüyorum. Çatalınız da burada zaten. Ne içersiniz?
Su alayım lütfen.
Su.
Evet.
Bardaktan mı vereyim? Bundan içer misin boru gibi?
İçerim kalsın.
Öyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, rica ederim. Şimdi şey yapacağız.
Sağ olun, ben koyarım kendim. Sağ olun.
Olur mu? Oğlum efendim biz, biz meşhur bir restorantız. Bizim herkes dünya bilir ya. Şimdi siz hiç izlemediniz mi böyle şovları? Böyle yapıyorlar, şov yapıyorlar. İzlemediniz mi hiç? Bak mesela biz böyle nasıl atıyoruz? Biberini attım.
Ne yapıyorsunuz?
Biberini attım. Biberini attım şeyin. Bak şimdi. Şimdi de karabiber tuzunu attım.
Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Tuzunu karabiberini atıyorum.
Ya ne karabiberi ne tuzu? Manyak mısınız? Başıma atıyorsunuz ya.
Olur mu? Başınıza bir şey yok.
Ha bir de dalga geçiyorsun. Yani yalan söylüyorum ben.
Başınıza ben görüyorum bir şey yok. Ben direkt
Yalan mı söylüyorum ben? Başıma geldi diyorum ya.
benden kaçmaz hanımefendi. Bak direkt tavaya attım. Bak tavanın içinde.
Ha böyle atıyorsunuz.
Tabii tabii. Bak mesela
Ben size atayım, göstereyim. Ben size atayım.
e niye başkaları
Ben size atayım. Aa böyle hoş mu yani böyle böyle tuz atmak yani?
başkaları yaparken iyiydi.
Ben atayım yani, ben atayım ha böyle atayım, böyle atayım ya. Böyle şey mi olur?
Ama artık moda oldu, ne yapalım?
Aa. Tövbe tövbe.
E, moda oldu hanımefendi.
Neyin modu oldu beyefendi?
E, böyle yapıyor, böyle yapıyor, atıyorlar ya, tuz atıyorlar ya. Biz de böyle atıyoruz, stil değiştiriyoruz, böyle atıyoruz.
Aa. Aa, bu ne biçim yer, bu ne biçim, sinirlerim bozuldu. Zaten erkek arkadaşımla kavga etmiştim ya.
Ah kıyamam, niye tuz mu attı sana?
Aa, gidecektim şimdi, görüşecektim. Belki beni affedecekti. Şimdi sizin yüzünüzden beni beğenmeyecek yani. Bu kadar süslendim onun için. Beni ne hale getirdiniz?
Allah'ım ben bu yaşa geldim böyle bir şey görmedim.
Ay bütün sinir krizim, şu an bütün sinir krizi geçiriyorum yani sizin yüzünüzden.
Tamam sakin olun ya.
Sizi polise şikayet edeceğim.
Ne diyeceksin, tavaya tuz mu attı? Sen bir tuhaf.
Tavaya atmadınız ama başıma attınız. O nasıl olacak?
Ya, ya ben, ben, ya bir saniye.
O nasıl olacak? O nasıl olacak? Sizin yüzünüzden ne hale geldim ben?
Allah'ım bu normal değil ya.
Şu an patlamak üzereyim. Ben gidiyorum ya.
E git ben ne yapayım? Anın parasını ver de öyle git ama.
Vermem. Niye vereyim?
Niye?
Başıma tuz attığınız için para mı vereceğim? Bir de size para mı vereceğim yani?
Başınıza atma.
Ha beni bu kadar sinirlendireceksiniz. Ben de size para mı ödeyeceğim bir de üstüne? Ben böyle bir şey gör, ben böyle bir şey görmedim.
Ya siz... Tamam sakin olun ya.
Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey olur mu ya? Olur mu?
Ya
Olur mu? Yok böyle bir şey.
hareketlere bak Allah'ım yarabbim. Ha.
Yok böyle bir şey.
Tamam da sizin gibi de bir şey yok yani. Bu nasıl hareketler bunlar böyle?
Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden.
Ağlamak mı ağlamak? Hmm.
Ve başıma attığınız her şeyi.
Tamam da üstünü...
Neden, neden attınız? Neden attınız?
Tam...
Sebep? Bayılacağım gerçekten.
Hareketlere bak Allah'ını seversen.
Ay, bir de Konuşuyorsunuz bir de konuşuyorsunuz ya.
Ya
Bunları yaptıktan sonra bir de konuşuyorsunuz. Ayıp size, ayıp size ya.
ya tamam da bu...
Bu nasıl Müslümanlık, bu nasıl kardeşliktir? Bu nasıl kardeşliktir?
Ya ne alakası var şimdi konumuzun arkadaşlıktan, sevgilinden, kardeşlikten ne alakası var? Bir tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun.
Ben bilemem, ben bilemem ya. Ben size dedim, ben dedim kardeş ülkedenim dedim. Bu mu sizin kardeşliğiniz?
Ne alakası var ki?
Yok mu polis falan çağırın ya. Adam sövüyorlar, adam sövüyorlar, adam taciz ediyor.
Ben tek başıma... Ne yapıyorlar?
Taciz ediyorsunuz işte. Nerede? Kim var burada?
Bu normal değil ha.
Kimse de yok. Ay.
Sen, siz normal misiniz?
Ben, ben bilemem.
Bir psikolojik sorununuz var mı?
Ben ben bilemem. Ben siz bana ne yaptınız? Ben herkes gördü. Dışarıdan geçenler mi gördü? Şahit hepsi.
Allah'ın kulu geçmiyor burada. Nereden gördü ya bu dükkana günde üç kere geri gelmez.
Ben ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Beni gördüler. Ben gördüm geçerken.
Ya siz rol mü yapıyorsunuz şu an?
Ben ben şahit bulurum kendime. Ben bulurum.
Ya siz rol mü yapıyorsunuz şu an? Anlamadım ben sizi ki ya.
Neyin rolü siz? Siz benim başıma tuz eklemediniz mi? Biber dökmediniz mi?
Ya tavaya attım ben, tamam kazayla sana gelmiş olabilir de bu hareketlerini anlamadım böyle ay may may ne bu?
Ama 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 değil ya. Ha nasıl böyle bu, bu şekilde nasıl tavama gelebilir o tuz biber benim?
Ya tamam kazayla geldi de ben sizi anlayamadım.
Hayır, kasıtlı yaptınız. Gördüm ben. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Şikayetçi olacağım. Şikayetçi siz bekleyin ben, ben gidiyorum.
Ya hanımefendi siz bir saniye psikolojik sorunlarınız var mı sizin?
Bilemem. Ben ben dedim ben şikayetçi olacağım ya. Ben şikayetçi olacağım.
Hareketlere bu Allah'ın severse tek başına sen nereye ya?
Bilemem. Gidiyorum ben.
Siz var ya tek başına bir şeysiniz ha, böyle kadro yani.
Ha bir de beni
Yok kırk tane tribe girdin. Nedir bu anlamadım ki ben seni ya.
bir de siz burada beni böyle küfürler yağdırın ha. Bir de bana küfür yağdırıyorsunuz.
Küfür, et, küfür, küfür mü ettim ben?
Evet. Az önce az önce dediniz.
Kü, küfür ettim, taciz ettim.
Küçük düşürmeye çalışıyorsunuz beni. Az önce söylediniz ya. Bir daha tekrar edin. Tekrar edin.
Size küçük düşürmeme gerek yok ki. Ahan işte zaten düşmüşsün. Yani
Ay, bir de benim boyum bana kısa dedi. Şahitsiniz. Duyun, bana kısa dedi.
kim şahit kızım burada, kimse kime bağırıyorsun?
Beni tehdit etti. Beni küçük düşürdü.
Kim seni tehdit etti?
Gururumla oynadınız şu an.
Ne zaman ya?
Gururumla oynadınız. Az önce boy, boyuma dediniz ya. Benim, benim ben Ay, tansiyonum bir daha fırladı.
Ha öyle mi anladınız siz? Yok yok öyle demedim ben.
Siz, sizin yüzünüzden öleceğim. Öleceğim.
Ölecek misin?
Evet.
Ya bir tut...
Nasıl bana küçük dersiniz?
Küçük demedim.
Benim gibi Kleopatra gibi bir kadına küçük boylu dediniz. Siz, siz benim gibi bir kadına nasıl küçük dersiniz? Evet, erkek arkadaşım da aynı böyle dedi. Ayrıldı benden. Demek ki gerçekten de
<laughs> Normal değil mi lan? Ya tamam hanımefendi ben özür dilerim sizden. Siz yeter ki sakin olun ya.
benim boyumla nasıl dalga geçersiniz? Bu benim en yaralı yerimdi. Erkek arkadaşım bu yüzden bıraktı beni.
Abi bunun bir şey demeye gerek yok.
Ay, siz de aynı yere dokundunuz. Aynı yere dokundunuz. Demek ki gerçekten de ben küçük boy.
Hı?
Aa. Ben, ben, ben sizi şikayet edeceğim. Benim de.
Sizi ben bir psikiyatriye getireyim mi? Siz, siz bize dava mı açmak için böyle yapıyorsunuz?
Evet. Evet. Çünkü siz benim başıma tuz eklediniz. Sırf boyum kısa diye yani.
Tuz mu ekledim?
Anladım. Sebebini anladım.
Boyumu kısa gördüğünüz için eklemişsiniz.
Ya ne alakası var? Bizim tuz bırakma şeklimiz o zaten ya.
Bilmiyorum artık. Ben gidiyorum.
Hanımefendi sakin olun.
Olamam sakin. Şikayet edeceğim sizi.
Bu ne ya? Türkan Şoray gibi oynuyor böyle ya. Acayip bir kadın kız bu ya. Sen çok Türk filmi mi seyrettin?
Ay bir de bana oyuncu diyorsun. Ya ben oynuyor muyum yani?
Oynuyorsunuz resmen şu an siz.
Ay ayıp, ayıp size, ayıp yani. Gerçekten ayıp size.
Çok, çok, ne, ne, bir saniye sakin.
Ayıp yani, ayıp size. Vallahi billahi ayıp ya size. Ay çıkın buradan, çıkın.
Ya siz,
Kovuyorum sizi.
tamam tamam sakin sakin.
Kovuyorum sizi.
Ya bir saniye resmen oyun, oyun oynuyorsunuz siz ya.
Kovuyorum sizi diyorum. Kovuyorum sizi.
Tamam da sakin olun.
Bu kadar. Allah Allah. Bir bakın başıma tuz eklediniz yetmemiş gibi.
Tuz mu ekledik?
Evet, tuz döktünüz.
Attık attık. Ha.
Döktünüz işte. Bilemiyorum artık. Şu anda ben yabancıyım diye şimdi de benim dilime böyle takılıyorsunuz.
Ya ne alakası var hanımefendi?
Ayıp size. Ayıp size. O yetmemiş gibi boyuma takıldınız.
Yılın bombası buyur abi işte.
Bir de yetmemiş gibi bana burada yani şey oyun yapıyorsun, bunu yapıyorsun, şunu Hayır.
Böyle oynuyor gibi bir haliniz var. Böyle.
Hayır. Alakası yok.
Hani bir, bu ne bunlar ya? Tuhaf tuhaf.
Aa, aa.
Aa başıma tuz döküldü. Aa başıma tuz döküldü. Aa, aa.
Ay.
Ne bunlar bu ne ya?
Aa! Ayıp, ayıp, ayıp.
Sakin ol tamam sakin sakin.
Bakın, duyun. Neler yapıyor bana burada.
Ben ne yaptım ben şimdi?
Neler yapıyor burada bana. Ay millet. Ay millet bu ne ya? Ay ben inanamıyorum.
Ya tamam sakin ol sakin.
Ben gerçekten inanamıyorum.
Ben bunu olayı da şimdi açıklayamam ki.
Gerçekten inanamıyorum size ya.
Ben size şimdi bir şey açıklayacağım ama açıklamaya da korkuyorum ben. Biz size bir kamera şakası yaptık. Yani özür dilerim ama biz size bir kamera şakası yaptık.
Bana şaka yaptınız.
Evet şaka yaptık.
Bunların hepsi bir şaka yani.
Evet evet.
Bana tuz eklediniz, o kadar kötü laflar ettiniz, şaka.
Ama normal şaka değil bu bir kamera şakası. Yani etrafımızda kameralarımız var. Gizli kameralar sizi çekiyor.
Nerede?
Kutuların içinde. Siz iyi misiniz bu arada?
Çıkın. Lütfen çıkın. Lütfen çıkın buradan.
Ya niye biz
Ay bir de bana şaka yapıyormuş. Ay. Böyle şaka mı olur ya? Böyle şaka mı olur ya? Aa, aa. Bir de, bir de bana şaka yapıyor.
hareketlere Allah'ını seversen.
Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi ya.
Hanımefendi normal kamera şakası ya.
Ay başlayacağım şimdi kameranıza, şakanıza. Ay bu ne biçim bir şaka? Bir de benim en berbat günümde. Ben diyorum ki erkek arkadaşım benden ayrıldı sırf boyum yüzünden. Siz de benim burada boyuma küfür ediyorsunuz. Tüh, ayıp, ayıp, ayıp size.
Küfür. Küfür, küfür.
Ayıp. Bunu, bunu herkese anlatacağım. Kimseye izin vermeyeceğim bir daha buraya gelmeye. Aa bir de bana şaka yapıyorlarmış ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
Ay, sakin olun ya. Bir saniye hanımefendi. Bir saniye sakin olun ya. Hanımefendi.